Kızdın değil mi bana? Ama ben çok korkuyorum Kemal. İnan kendim için değil, çocuklar için endişeleniyorum. Ne olacak böyle?
Bir çaresine bakacağım.
Ben de bir şeyler düşünüyorum. Ne bileyim, bazı kısıtlamalar yapabiliriz. Yani şey gibi, Gönül'e yarın konuşayım bir daha gelmesin.
Yani kadıncağızı acımadan kov diyorsun bana.
Durum böyle, ne yapalım? Ben ona usulünce anlatırım. Zaten bir şey yapmıyor ki. Sadece yemek yapıyor. Mert'i bile ben okula götürüyorum.
Ya yapma. Kadının çok emeği var bizde.
Var tamam, biliyorum. İşler düzeldikten sonra tekrar çağırırız.
İyi. Tamam. Madem karar verdin. Şurada yarın başka bir ödeme için ayırdığım para vardı. Buradan Gönül'ün birikmiş maaşını karşılarsın. Alacağı kalmasın bari kadın.
Tabii. Ben bunu hallederim.
Gene kurtardın Gönül maşallah. Ay.
Günaydın.
Sumru Hanım, günaydın. Börek hazır, sofra da hazır. Çayı da götürüyorum şimdi. Hadi siz de buyurun kahvaltıya.
Gönül.
Götürmeyeyim mi çayı?
Götürürsün. Onu bir koy. Benim seninle bir şey konuşmam lazım. Dün akşam olanları duydun.
İstemeden şahit oldum. Aile arasında olur böyle şeyler, ne olacak canım? Unuttum gitti ben.
Mesele duyman değil zaten. Ay nasıl anlatacağım ben bunu? Maddi olarak çok kötü günler geçiriyoruz Gönül.
Aman Sumru Hanım, maaş için söylüyorsanız ne olacak ki, beklerim ben. <laughs> Üzüldüğünüz şeye bakın, yabancı mıyız?
Maaş için söylemiyorum ben. Yani bir kere başladı. Ardı arkası gelecek bunun. Yani tabii biz de Kemal'le bazı kararlar almak zorunda kaldık. Ne yazık ki seni işten çıkarmak zorundayız. Ama sen çalışkan kadınsın. Her yerde iş bulursun. Referans mektubu da yazacağız. Maaşının geri kalanını da elimize para geçtikten sonra vereceğiz. Gönül, hakkını helal et ama.
Aşk olsun. Ne yapalım? Buraya kadarmış.
Sumru abla ne oluyor?
Hayır, ben ister miyim böyle bir şey söylemek? Babanla aldığımız kararları söylüyorum. Sabah sabah herkes yüzünü kararttı. Börek soğuyacak. Gönül çayı getirsene.
Abla. Ablacığım yapma böyle. Ben konuşurum babamla. Hiçbir şey olmaz, merak etme.
Yok kızım yok. Kimseyi darlamanın, sıkmanın anlamı yok. Durumlar ortada. Dün akşam olanlardan sonra ben böyle bir şey bekliyordum zaten. Sen sıkma canını hadi.
Abla olur mu öyle şey?
Kuzum yok bir şey. Kahvaltıya hadi.
Ben çıkıyorum.
Nereye gidiyorsun? Bir şeyler yeseydin. Bak Gönül ne güzel börek yapmış. Vallahi özleyeceğiz hamur işlerini ha Gönül.
Gönül. Kusura bakma. Yani böyle olsun istemezdim.
Üzülmeyin Kemal Bey. İnşallah her şeyi yoluna koyarsınız. Hem iş dediğiniz nedir ki? Bulunur.
Size afiyet olsun.
Ya, bir dakika, bir dakika. Ben bunları bozduracağım. Mert'in okul taksitini ödeyeceğim.
Sumru. Daha değil. Şimdi bekle ha.
Niye böyle yapıyorsun? Ha? Bozdurayım işte. Mert'in birikmiş taksitini öderim. İyi olur. Hani üzülmeyecektik. Üzülmek yok. Tamam mı? Kemal. Kolay gelsin. Alo. Ben Sumru Güneş. Evet, Mert'in velisi. Ben zaten ödeme için aradım. Tamam, siz bana bir hesap numarası yollayın.
Baba.
Söyle canım kızım.
Gönül ablayı hemen göndermesek olmaz mı? Ya en azından iş bulana kadar idare edemez miyiz?
Boşuna mı çalışsın kadıncağız? Çalıştırıp para verememek daha kötü değil mi kızım?
Haklısın, haklısın da. Durumu toparlarsak tekrar çağırırız ama değil mi?
Tabii çağırırız.
Akşam erken gel olur mu?
Tamam kızım. Bakarız durumlara. Gelmeye çalışırım.
Hayır baba bakma durumlara. Erken gel işte. Hem sana bir sürprizim var.
Sürpriz mi?
Hı hı.
Neymiş o?
Bilmem ki, sürpriz işte.
Azra.
Hani diyorum belki bugün birileri doğmuştur. O doğan kişi de benim babamdır.
Aa, unutmamışsın.
Unutur muyum hiç? Akşama sana kendi ellerimle pasta yapacağım. Birazcık da acemi şef pastası ye. Ne dersin?
Yok, ben o zaman kesin geç gelirim. Çünkü Acemi Şef'in pastasıyla zehirlenip doğum günümü hastanelerde geçirmek istemem ha.
Ya baba, aşk olsun sen bana güvenmiyor musun? Güzel yapacağım söz.
Canım kızım, sen benim önüme zehir koy, gözüm kapalı yerim. Tamam, akşama görüşürüz.
Baba,
Söyle canım kızım.
seni çok seviyorum. İyi ki varsın. İyi ki benim babamsın.
Ben de seni çok seviyorum. Meleğim.